Pasliga ailesi olarak hepinize iyi akşamlar. Bugün Alaçatı FK 1965 Nefer maçıyla beraberiz. <clears throat> Alaçatı FK bugün kalede Özal, defansta Fırat, İzzet Melih, ileri hatta da Yıldız Kadir ve Bayram olarak sahaya çıktılar. Aynı şekilde 1965 Nefer. Kalede Mustafa, defansta Görkem, Berşan, Erkan, ileri hatta da Sefa, Hakan ve Furkan olarak sahaya çıktılar. İki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz. Bayram. Bayram pasını aktardı Yıldız'a. Yıldız topla ilerliyor. Yıldız baktı kaleye. Yıldız vuruşunu yaptı. Furkan sonrasında Erkan topu kontrol etti. Bir kez daha Furkan. Furkan topu ayağından bir tık açtı. Taç atışı Alaçatı FK ile devam edecek. Yıldız havalandırdı Bayram'a doğru indirdi. Kadir topu kontrol etti. Kadir aradan, o bölgedeki hiçbir takım arkadaşı yok Sefa. Kadir araya girdi ve topu kazandırdı takımına. Oyun devam ediyor. Özal. Uzun bir top. Görkem. Yıldız müdahalesi sonrasında Melih'in pası Özal. Havalandırdı Bayram'a doğru. Berşan girdi araya. O bölgede top boşta kaldı Fırat. Fırat'ın kontrolünde top out'a çıkıyor. Kale vuruşuyla oyun devam edecek. Özal. Pası Fırat. Kadir. Erkan'ın baskısı vardı. O topu kaptı. Sonrasında Kadir tekrardan kaptı. Fırat'ın müdahalesi. Kaleci Özal topu tehlike bölgesinden uzaklaştırdı. Mustafa. Mustafa ortada Hakan'ı iyi gördü ve pasını ona aktardı Hakan. Ortada Furkan. Tekte Sefa'yı düşündü ama Sefa için hızlı bir top. Taç. İzzet. İzzet Bayram'a doğru. Berşan'dan bir müdahale. Bir kez daha taç atışı Alaçatı FK ile devam edecek Melih. Melih top hala kendisinde. Havalandırdı Yıldız'a doğru. Son müdahale Berşan'dan bir kere daha. Alaçatı FK taç atışı kazandı. Yıldız havalandırdı Bayram'a doğru. Görkem müdahalesi. Yıldız'ın vuruşu. Erkan orada blokladı o vuruşu. Görkem. Görkem Bayram'ın baskısı vardı. Son müdahale Bayram'dan. Taç atışı 1965 Nefer'le beraber devam ediyor. Serbest vuruşla beraber. Erkan'ın pası Görkem. Görkem'den uzun bir top Sefa'ya. Sefa kontrolü iyi. Sefa Hakan koşu göstermişti. Berşan. En geride Görkem.
Görkem kaleye baktı, vuruşunu yaptı. Kaleci Özal. Görkem çok uzaklardan vurdu. Kaleci Özal zor da olsa bu topu çıkarmayı başardı. Köşe vuruşu Sefa ile devam edecek. Ortası Erkan'ın kafa vuruşu ve gol! Sefa'dan adrese teslim bir orta. Erkan'ın golü, durum 1-0. Sefa'dan çok güzel bir orta. Erkan da çok iyi yükseldi ve kafa vuruşunu yaptı. Sonrasında skor tabelasını değiştirmeyi bildi Kadir. Aradan Melih'i düşündü o bölgede. Erkan araya girdi ve topu kazandı Görkem. Yanında Sefa var. Berşan Yıldız pası. Melih vuruşunu yaptı, kaleci Mustafa. İnanılmaz bir pozisyon. Sonrasında Erkan topu kontrol etti. Erkan pası Görkem'e, riskli hareketler. Berşan uzaklaştırdı. Kadir girdi araya. Sonrasında Erkan. Serbest vuruş. Erkan'a yapılan müdahale. Serbest vuruş 1965 Nefer'le beraber devam edecek Görkem. Şimdi Furkan topu kontrol etti. Furkan topla beraber hızlı ilerliyor. Furkan vuruşunu yaptı. Kaleci Özal için rahat bir top. Özal. Sağda Kadir. Kadir bir kez daha kaleci Özal topla buluştu. Solda Bayram var. O bölgeye yakın Sefa. Bayram. Hakan'ın baskısı var. Kaleci Özal topu taca bıraktı. Son müdahale Hakan'dan, taç atışı Alaçatı'yla devam edecek. İzzet bıraktı Kadir'e. Kadir. Erkan araya girdi. Berşan. <laughs> Berşan Sefa bir kez daha Berşan topu aldı. Görkem. Görkem Sefa'ya hızlı bir top, taç. İzzet havalandırdı Kadir'e. Kadir indirdi. Son müdahale Görkem'den, oyun devam ediyor. Havalanan top Görkem indirdi. Berşan'ın müdahalesi Erkan'a doğru. Son müdahale Fırat'tan. Erkan'dan akıllıca müdahale. Taç atışı 1965 Nefer'in. Erkan taç atışını Görkem'le kullandı. En terste Berşan. Kaleci Mustafa topla buluştu. Mustafa top hala kendisinde. Hakan. Kadir'in baskısı var. Kadir söktü aldı. Kadir karşı karşıya. Vuruşunu yaptı kaleci Mustafa. İkinci pozisyon. O bölgede Berşan inanılmaz bir müdahale. Gerçekten köşe vuruşuyla oyun devam edecek ama Mustafa'nın kurtarışı üstüne Berşan ve Hakan'ın müdahalesi, inanılmaz bir pozisyon izledik. Nefer kalesinde. Bayram'ın kafa vuruşu ve gol! Alaçatı Bayram'ın golüyle beraberliği yakalıyor. Durum 1-1. Yıldız'dan güzel bir orta. Sonrasında Bayram net bir kafa vuruşuyla skoru beraberliğe getirdi. Berşan. Furkan pas atacak arkadaşlarına bakıyor. Görkem. Yanında Erkan var. Furkan.
Bir kez daha Görkem. Orada al vermeler devam ediyor. Hakan. Aradan pas düşündü. Son müdahale Görkem'den. Taç atışı Alaçatı FK ile devam edecek. Fırat. Fırat taç atışını kullandı. İzzet'e doğru Hakan girdi araya. Top Alaçatı FK'nın kalecisiyle devam edecek Özal. Özal uzun bir top. Melih'e doğru. Melih indirdi İzzet'e. İzzet baktı kaleye. Yıldız. Melih. Yanında Bayram var. Melih takımını biraz olsun rahatlattı ve kalecisi Özal'la oynadı. Özal. Yanındaki Fırat'a. Fırat. Uzun bir top. Kaleye doğru giden top. Az farkla üstten dışarıda out. Berşan havalandırdı. Furkan. Sayım hocam. Hakan vuruşunu yaptı. Top az farkla dışarıda. Özal hızlı başladı. Kadir. Top hala kendisinde. Kadir. Pası Bayram. Bir kez daha Kadir. Orada bir anlaşmazlık. Melih. İzzet. Pası riskli bölgeye. Fırat tekte bir kez daha İzzet oynadı. Yıldız. Yıldız top hala kendisinde. Yıldız sıyrılmak istedi. Görkem'in müdahalesi, oyun devam ediyor. İzzet. Sonrasında İzzet'in müdahalesi. Serbest vuruş 1965 Nefer'le devam edecek. Hakan'a yapılan müdahaleye beraber. Erkan hızlı başladı. Görkem. Sefa. Erkan koşu gösterdi. Sefa bir kez daha Görkem'le oynadı. Berşan. Görkem. Ortada Furkan pas istedi. Pası da aldı Hakan. Çok şık döndü Hakan. Pasını aktardı Erkan. Ters bir vuruş Kadir'den. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Kadir'in ters vuruşu. Az farkla dışarıda. Sefa. Sefa ortası Görkem kafa vuruşunu yapmak istedi ama biraz ıska geçti. Taç atışı Alaçatı FK'nın. Oyun devam edecek. Melih'le beraber İzzet. Bıraktı Özal'a. Özal. Özal'ın pası Kadir. Pası geçmedi. Erkan oyun devam ediyor. Bayram. Bayram çekti soluna, vuruşunu yaptı. Kaleci Mustafa. Korner.
Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Yıldız. Yıldız iki takım da gollerini kafa vuruşundan buldu. Bayram kafa vuruşu. Top dışarıda, out. Duran toptan iki gol. İki takımdan da durum 1-1. Skor berabere hala devam ediyor. Sefa. Görkem. Berşan. Onun pası Hakan. Hakan ayak dışı pas Sefa'ya doğru. Son müdahale. Oyun devam ediyor. Sefa taç atışını kullandı. Erkan vuruşunu yaptı. Top az farklı dışarıda. Out. Özal yanındaki Bayram'la oynadı. Bayram. En terste Kadir koşu gösterdi. Bayram çizgiden hala ilerliyor. Pasını aktardı Yıldız'a. Yıldız, Hakan'ın baskısı var. Yıldız, onun pası İzzet. Fırat topu kontrol etti. Erkan'dan sıyrıldı. Fırat topla ilerliyor. Fırat pasını aktardı Melih'e. Yıldız. Solda Bayram bomboş. Bayram karşı karşıya. Bayram'ın vuruşu ve gol! Alaçatı FK atak olarak çok iyi hazırlandılar ve durumu 2-1'e getirdiler. Bayram kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydeden golü skorboarda yazdırdı. Durum 2-1. Erkan pası Furkan. Yıldız'ın baskısı vardı. Furkan çok güzel bir top Sefa'ya doğru ama Sefa'yı aşan top taç atışıyla oyun tekrardan hareketlenecek. İzzet taç atışını kullanacak. Bayram. Oyun devam ediyor Sefa. Bölgede Furkan Hakan'a bıraktı. Hakan'ın pası Fırat'tan geçmedi. Bir kez daha Hakan topu kazandı. Hakan'ın pası Furkan'a güzel. İzzet'in müdahalesi, son müdahale Fırat'tan. Köşe vuruşu 1965 Nefer'le beraber devam edecek. Furkan ortası, Erkan'ın kafa vuruşu. Sonrasında Görkem topu kontrol ederken Bayram girdi araya. Bayram. Bayram Sefa'dan sıyrıldı. Köşede Bayram. Görkem'in solundan atıp sağından geçmeyi denedi derken boşta kaldı. Bayram. Bayram. Bayram'ın vuruşu ve gol! Bayram. Seken topu. Orada inanılmaz şekilde top inanılmaz sıyrılarak oraya kadar gitti. Sonrasında bitirici vuruşu kaydetti. Durum 3-1. Hakan kaleye baktı. Hakan'ın vuruşu. Top üstten dışarıda out. Alaçatı FK durumu 3-1'e getiren golü Bayram'ın hem kendisinin hem de takımının 3. golünü kaydederek buldu. Furkan, Sefa. Tek top Furkan'a düşündü Sefa ama kaleci Özal topu kontrol etti. Furkan için biraz hızlı top. Erkan kafayla indirdi. Kadir. Melih topu kontrol etti. Melih, Hakan. Hakan aradan sıyrılmak istiyor. İzzet, Hakan'ın baskısı devam ediyor. İzzet sonrasında topu bıraktı taca. Hakan Furkan'la oynadı. Furkan indirdi Hakan'a. Hakan. Onun pası Sefa.
Sefa topla beraber ilerliyor. Bıraktı Berşan'a. 1965 kısa paslarla kendi yarı sahasından çıkmayı planlıyor Sefa. Sefa'nın pası Görkem. Şimdi Erkan topu kontrol etti. Erkan Yıldız'dan da sıyrıldı. Bir kez daha Sefa. Görkem. Sefa. Erkan topu kontrol etti. Kaleye baktı. Erkan'ın vuruşu. Top üstten dışarıda out. Özal kale vuruşuyla başladı. Bayram. Bayram Yıldız'a doğru, Yıldız topu kontrol etti. Havalandırdı Bayram'a. Bayram topu Görkem'den alamadı ama Yıldız topu kontrol etti. Topuk pası Bayram'a doğru. Top Berşan'ın kontrolünde. Kale vuruşuyla devam edecek Mustafa. Erkan'la oynadı. Erkan, onun pası Berşan. İleride Furkan var. Furkan Yıldız'ın da baskısı sürüyor. Yıldız topu söktü aldı derken Berşan o bölgede. Hakan çekti, baktı kaleye. Yıldız'ın baskısı devam ediyor. Yıldız'ın müdahalesi Hakan'a. Serbest vuruş 1965 Nefer'le beraber devam edecek. Kaleyi cepheden gören bir nokta. Topun başında Sefa Bayaçlı var. İki kişilik bir baraj. Melih ve Bayram. Sefa kaleye baktı. Sefa'nın vuruşu. Melih'ten seken top. Az farklı dışarıda. Az daha. Biraz daha geride olsaydı kaleci için çok tehlikeli bir top olabilirdi. Köşe vuruşuyla oyun tekrardan hareketlenecek Sefa ile beraber. Sefa havalandırdı Erkan'a doğru. Erkan'ın kafa vuruşu ve gol! İlk golde olduğu gibi bir kez daha Erkan köşe vuruşundan gelen topu kaleye sokmayı başardı ve durum 3-2 oluyor. Erkan kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydediyor bu kafa vuruşuyla beraber. Yıldız'ın pası Bayram. İzzet. Kadir. Furkan'ın baskısı var. Fırat, Melih. Tek toplarla o bölgeden sıyrılmaya çalışıyorlar. Fırat biraz riskli bir bölge. Fırat uzaklaştırmaya çalıştı. Son müdahale Fırat'tan. Köşe vuruşu 1965 Nefer'le devam edecek Fırat. Fırat ortası Erkan'a gelmeden önce Bayram. Berşan tabanı çok fazla kaldırdığı için serbest vuruş Alaçatı FK ile devam edecek. Fırat topun başında. Fırat uzun bir top, kaleye doğru giden top. Direkt olarak dışarıda Mustafa hızlı oynadı Berşan'la. Berşan. Berşan'ın pası Sefa. Ortada Furkan var. Erkan koşu gösterdi Sefa. Ona doğru Kadir bıraktı Erkan.
Son müdahale Kadir'den. Taç atışı 1965 Nefer'le beraber devam edecek Erkan. Şimdi Sefa topu kontrol etti. Bıraktı Hakan'a. Hakan'dan Görkem. Bir kez daha Hakan topu aldı. Kadir'in baskısı var. Kadir müdahalesini yaptı ama top 1965 Nefer tekrardan atak tazeleyecek. Hakan'ın pası Sefa. Berşan. Bir kez daha Hakan. Yıldız bir müdahale daha yaptı o bölgede. Mustafa ters bir vuruş direkten dönüyor. İkinci pozisyon Yıldız'ın vuruşu ve gol! Alaçatı FK bir kez daha farkı 2'ye çıkartıyor. Durum 4-2. O bölgede çok sık pas yapmıştı 1965 Nefer. Sonrasında hatalı bir bireysel hata. Yıldız'ın müdahalesi sonrasında kaleci çıktı ve direkten dönen topu boş kaleye gönderdi Yıldız. Hakan topla beraber ilerliyor. Hakan şık döndü. Aradan Furkan'ı düşündü. Güzel top. Furkan yetişebilecek mi? Furkan için biraz hızlı bir top taç. İzzet Melih. Kadir. Berşan'ın baskısı var. Kadir aradan Yıldız'a bomboş. Yıldız çevirdi Bayram'a. Önünde büyük bir boşluk vardı. Kaleyi de düşünebilirdi ama Görkem'in müdahalesi kritik. Görkem kafayla indirdi bir kez daha. Hakan. Furkan. Topu kontrol etti. İki kişi var karşısında. Pası Hakan'a. Biraz geride düştü. Kadir yakaladı o bölgede. Kadir çekti soluna. Kadir. Görkem orada çok iyi kapattı Kadir'i. Şut çekmesine izin vermedi. Kadir'in vuruşu kaleci Mustafa. İki hamlede kontrol etti. Sonrasında bıraktı Görkem. Erkan. Erkan onun pası Furkan'a. Furkan İzzet karşıladı onu. Ondan çok şık sıyrıldı. Furkan topla beraber ilerliyor. Furkan topu hala kendisinde. Furkan'ın pası Hakan. Baktı kaleye. Hakan'ın vuruşu. Kaleci Özal. Korner. Sefa köşe vuruşunu kullanacak. Ortası Erkan'ı aşan top yetişebilecekler mi? Hem Berşan hem Erkan ikisi de yetişemedi. Taç atışı Alaçatı FK ile devam edecek. Melih. İzzet. Fırat ayağından bir tık açtı. Taç atışı Nefer'le beraber devam edecek. Sefa kullandı Erkan. Erkan kaleye baktı, vuruşunu yaptı. Az farkla dışarıda out. Özal, onun pası Melih. İzzet, yanında Fırat var. Kadir'e doğru atmak istedi. Sefa girdi araya. Hakan çok şık sıyrıldı İzzet'ten. Hakan bir kez daha sıyrıldı. Baktı kaleye Hakan. Hakan'ın pası Furkan. Vuruşunu yaptı ve gol! Furkan'dan çok düzgün bir vuruş. Durum 4-3 oluyor. Furkan'ın golüyle beraber.
Yıldız santrale başladı. Melih. Fırat. Kadir. Erkan'ın baskısı vardı. Erkan'ın müdahalesi, serbest vuruş Alaçatı FK ile beraber devam edecek. Topun başında Bayram var. Bayram kaleye baktı. Bayram kaleye doğru top üstten dışarıda out. Hızlı başladı kaleci Mustafa. Hakan. Hakan vuruşunu yaptı. Top savunmadan seken top. Bayramdan seken top. Köşe vuruşu 1965 Nefer'le devam edecek. Furkan ortası. Erkan'ın kafa vuruşu. Top dışarıda out. Erkan ne olursa olsun yüksek, düşük her topa kafa vurmayı başarıyor. Özel başladık Bayram'la beraber. Bayram. Pası Yıldız'a, Yıldız ayağından kaçırdı. Sefa sonrasında topu kazandı. Yıldız'ın müdahalesi. Serbest vuruş 1965 Nefer'le beraber devam edecek. Topun başında Hakan, Görkem ve Berşan var. İki kişilik baraj. Fırat ve Bayram. Bakalım nasıl değerlendirecek Hakan. Hakan kaleye baktı. Vuruşunu yaptı. Top üstten dışarıda ve ilk yarının, özür dilerim. Baraj öne çıktığı için serbest vuruş tekrar edilecek. Bir kez daha topun başında Berşan, Görkem ve Hakan var. O bölgede Erkan da topun başında. Bir kez daha Hakan vuracak gibi gözüküyor. Hakan vuruşunu yaptı. Son anda Yıldız'dan. İnanılmaz bir müdahale. Korner. Yıldız direğe tutunuyordu sanırım, yanlış görmediysem. Sonrasında indi ve Sefa'nın ortası Özal. Görkem boşta kaldı. Vuruşunu yaptı. İzzet sonrasında boşta kalan top Kadir. Melih, Bayram. Erkan'ın baskısı var. Yıldız sıyrıldı. Görkem sonrasında kayarak topu kazandı ama kaymak yasak olduğu için serbest vuruş o bölgede Alaçatı FK'nın. İnanılmaz bir pozisyon Yıldız'dan. Harika bir refleks mi diyelim artık. Nasıl bir şey? Gerçekten kaleye giden topu inanılmaz kaleye girmemesini sağladı. Erkan indirdi Hakan. Sefa'ya doğru biraz kısa düştü. Kadir girdi araya. Kadir'in pası Melih. Birşan'ın müdahalesi. Şimdi Kadir indi. Vuruşunu yaptı. Kaleci Mustafa bu pozisyonda başarılı pasını aktardı Sefa'ya. Sefa topla beraber ilerliyor. Yanındaki Erkan oynadı. Erkan Hakan bir kez daha güzel bir tek top. Erkan baktı kaleye, vuruşunu yaptı ama top direkt olarak dışarı çıkıyor. Out. İzzet hızlı başladı Bayram'la.
Bayram. Top hala kendisinde, riskli hareketler o bölgede. Furkan ve Berşan'ın baskısı vardı. Furkan'ın müdahalesi. Taç atışı Alaçatı FK'ya devam edecek. Bayram oynadı. Melih'le Melih tek top. Yıldız. <clears throat> Yıldız havalandırdı Kadir'e doğru. Erkan girdi araya.
Ya aynı kalkıyor adamla ya. Ya aynı kalkıyor.
Erkan ayağını çok kaldırdığı için serbest vuruş o bölgede Alaçatı FK ile devam edecek.
Çift vuruş ver. Direkt kaleye. Elim havada.
Evet, dışarıda out. Berşan, Hakan, Erkan çizgiden ilerliyor. Fırat'la mücadelesi Erkan. O bölgeden sıyrıldı Sefa. Bıraktı Hakan'a. Sağdan Berşan gösterdi. Ona da ulaştı pas. Berşan. Onun pası Sefa. Furkan bir kez daha Sefa'yı düşündü. İzzet girdi araya. Melih. Kadir bir kez daha İzzet. Bayram. Aradan Melih'i düşündü. Hakan girdi araya. Furkan çok şık sıyrıldı. Pasını da aktardı Hakan çizgide. Hakan baktı kaleye. Sonrasında açısı kapandı. Furkan top kendisinde. Furkan bıraktı Erkan'a. Erkan'ın pası Sefa. Sefa, Berşan, Furkan. Şimdi Hakan, Bayram. Hakan'dan söktü aldı topu. Bayram çekti. Bıraktı Melih'e. Melih. Melih kaleye baktı, vuruşunu yaptı ama top üstten dışarıda out. Mustafa hızlı başladı Sefa'yla. Sefa. Hakan. Ortada Furkan. Tek top Hakan düşündü. Melih girdi araya. Melih topla ilerliyor. Melih. Melih çekti. Pas atacak arkadaşlarına baktı. Çıkardı Kadir'e. İkisi de orada bir anlaşmazlık yaşandı. İzzet ve Kadir arasında kontratak şansı 1965 Nefer adına. Hakan bıraktı Erkan'a. Erkan tek top Furkan'a doğru. Yıldız girdi araya ama yine de Hakan topu kontrol etti. Erkan. Erkan'ın vuruşu Fırat'tan sekti. Berşan onun vuruşu ve gol! Berşan'dan mükemmel bir gol. Sonrasında beraberliği yakalayan golü de kaydetmiş oldu. Durum 4-4. Berşan çaprazdan çatala inanılmaz bir vuruş. Harika bir gol kaydetmiş oldu Berşan. Böylelikle beraber Yıldız santrale başladı Kadir. Kadir baktı kaleye. Kadir vuruşunu yaptı. Az farkla dışarıda. Out. Mustafa başladı ve ilk yarının son düdüğü geliyor.